Dondurma yapıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz mor renk yapacağım demiştim. O yüzden mavi ve pembe rengi ihtiyacım var. O yüzden yani. Pembe ve mavi rengi ihtiyacım var dondurmada. O yüzden şunu toplayacağım arkadaşlar. Öncelikle bir koyuyorum. Arkadaşlar ben bir koyup geliyorum. Evet arkadaşlar şu an renklerimi koyup geldim böyle. Yanında da ablam var ama maalesef utandığı için gösteremiyorum kendisini. Aslında gösterdim ama e, ablam e, şu an hasta. Hasta olduğu için gösteremiyorum. Zaten ablamı dünkü videomda gördünüz zaten. Ama arkadaşlar ablam hasta olduğu için ablamı gösteremiyorum maalesef. Arkadaşlar mor oluyor. Arkadaşlar şöyle şu an bayağı bir toparlandı yani. Ay mor olursa ben çok iyi olur yani. Çok iyi, çok iyi, çok iyi olur. Ay yapma ya. Yapma yapma yapma. Karış. Arkadaşlar ben şu an bayağı bir karıştırıyorum. Siz görmüyorsunuz ama yani. Arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musunuz? Karış, kaşığımı e, ısıttım ve öyle karıştırmaya devam ettim. Öyle yaptım yani. Ay arkadaşlar ama gerçekten mosmor oldu rengimiz. Bu renk çok önemlidir. Ama bir adam akıllı bir karışsa karışmıyor ki güzel. Karışsa bir güzel. Karışsa çok iyi olacak. Arkadaşlar dünden öbürsü gün de dondurma yedim yani. Yemedim. Yedim diyorum. Yemedim. O yüzden dondurma yeme hakkım var yani. <gasps> Elim pislendi. Narin elim pislendi. Benim Ron. Narin elim pislendi. Ay dur elimi temizleyeyim bir dakika. Ay ne oluyor ya? Ödüm koptu arkadaşlar yani. Ödüm koptu. Arkadaşlar şu an size göstereceğim ama bir dakika dur. İyice bir karıştırayım bir şöyle. Bakın arkadaşlar mor renk almaya başladı. Görüyor musunuz? Çok iyi oldu yani, çok iyi. Şu renge bakar mısınız? Çok iyi oldu.
Arkadaşlar e, yorumları yazın. Baş şimdi hangi renk olsun? Ben mor yapmak istedim. Çünkü e, mor güzel olur diye düşündüm. Hep kahve tonları yapıyorduk. O yüzden ben de mor yapayım dedim. <gasps> Ama çok güzel oldu arkadaşlar. Bir dakika iyice bir karıştırayım da yani. Allah korusun. Yani rengimiz tutmaz, bir şey olur. <gasps> Arkadaşlar şu renge bakar mısınız? Burada ben gerçekten şu an rengimi çok beğendim. Yani o kadar ama o kadar çok beğendim ki. <gasps> Ben şimdi bunu nasıl kıyacağım da yiyeceğim. Yani. Arkadaşlar şimdi içine çok azıcık kakao katacağım. Birazcık kapatsın rengi. Çok çünkü çok şey durdu. Sade durdu arkadaşlar. Çok sade yani. Yani biraz kakaomuz gelebilir. Tamam. Çok fazla oldu. Arkadaşlar bir dakika, şu an ellerim çok kötü battı. Şu kakao yüzünden. Oh, aca ayağım acıdı. Arkadaşlar ablam da oradan kahve hazırlıyor. Türk kahvesi hazırlıyor. Hazırlıyor. Şimdi arkadaşlar ben karıştırmak istiyorum. İnşallah rengi değişmez ve değişmedi. Arkadaşlar ama bu rengimiz beyaz gibi oldu. Yani çok da böyle morumsu olmadı. Beyaz gibi oldu. Bakın. Yani bu rengimiz çok da mora gelmedi. Beyaz gibi oldu biraz. Hmm. Hmm. Çok güzel olmuş. Böyle çilekli karışımı, böyle çikolata karışımı çok çok güzel bir şey olmuş yani. Arkadaşlar ben illaki bir fasıl video çekip öyle dışarı çıkıyorum. Çünkü altında etek. Etek. Arkadaşlar benim kombinim böyle etek ve üstüm. Yani ben illa bir dondurma yiyeceğim, öyle çıkacağım dışarı yani. Ağzımı tatlandıracağım yani. Of çok güzel ama dondurmamız. Arkadaşlar ben mor olacağını biliyordum zaten yani biliyordum biliyordum içimden geliyordu mor. Yani içimden mor renk geliyordu yani. Hem de şıklıyordu şıklıyordu patlıyordu yani.
Şurada da çikolatamız var. Bir tane aldım yani. Benim abla şuran şey olmuş siyah.
Olsun, bir şey olmaz. <laughs>
İçine katayım mı arkadaşlar ama. Heh, arkadaşlar katacaktım. Kötü olur diye katmadım. Çok güzel. Şu renge bak.
Aa, değil mi?
Çok güzel.
Neredeydi anne tatlımız?
Görüyorsunuz değil mi? Şu güzele, şu renge bakar mısınız? Ah, soğuk biraz. Biraz soğuk. Ben bunu ısıtayım şimdi bak.
Dikkat et, yanındaki çikolata erimesin.
Hop. Hallettim.
Ecem yalandan işte ocakla oynuyor.
Şimdi dondurmamı erittim.
Açmadın değil mi Ecem bir yere?
Açtım. Sonra da kapadım. <gasps> Arkadaşlar. Hmm. Ilımış yani, ılımış. Dondurmamız ılımış. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar da. Ee, başka hangi renkler istiyorsanız yorumları yazın. Ee, beyaz var, kahve var, sarı var. Bakın limonlu var. Kahveli dondurma var, çilekli var. Yani bir sürü var. O yüzden arkadaşlar yorumları yazın. Ecem Naz abla şu rengi istiyoruz deyin. Ben de o rengi yapayım. O zaman görüşürüz. İstiyorsanız bu arada yeşil yapabilirim. Çünkü e, benim bizim sarımız ve mavimiz var. O yüzden yeşil yapabilirim. Diğer iki videomuzda yeşil yapacağım. O zaman görüşürüz. Öpüyorum.